Herkese merhaba, ben Aysun Kaçtoğlu. Yeni bir video ve tekrar yeni bir konuyla beraber tekrar bir aradayız. Bugünkü videomuzun konusu rehberi nasıl tanımlarız? Bu kavram özellikle son 3-4 senede oldukça önemli ve kıymetli bir hale gelir oldu. İnsanların kendilerine bakmak istemeleri, kendimi nasıl keşfederim yolculukları, sorunlarını çözmek için yola çıkmak istemeleri ya da kısır döngü durumların arayışlarına girmeleri gibi daha sayabileceğimiz birçok sebeple bir rehber arayışında olur olduk genellikle. Burada size aktaracaklarımdan önce ben kendi hayatımdaki rehberlerimi nasıl buldum biraz onlardan bahsetmek istiyorum. Önce rehber dediğiniz kişi ne demek ona bakmak lazım. Bu belli bir öğretide ya da belli bir profesyonel alanda ihtiyaç olan süreçleri tamamlayan, eğitimleri tamamlayan ve ondan sonra da bunu kendi hayatında uygulayan, uyguladıktan sonra da bu tecrübelerini ve bu yol haritalarını insanlara rehberlik olarak göstermekle, ışık olmakla, göstermekle yükümlülük anlamına gelen bir kavram benim baktığım yerden. Ben bu dünyaya koçluk kavramıyla başladım. Daha sonra Reiki, transandantal meditasyon, biyoenerji, aile dizilimi, kısa bir psikoloji eğitimi. Bununla beraber tabii ki de en kıymetli bulduğum şey hangi alanda, hangi rehberle kendi dünyama neler kattığımdı. Bu süreç yaklaşık sanıyorum ki bir 7-8 sene sürdü. Bu süreçler içinde genellikle bu bilgi donanımları ve edindiğim tecrübeler kendimle alakalı kritik algı değişimleri yaratmakla beraber aslında günün birinde geldiğim noktada hep aynı şeyi düşünüyordum. Yani neden herhangi bir öğretinin içinde kalamıyorum? Yani neden bir öğretiye tutunup bunun üzerine yoğunlaşamıyorum şeklinde kendimi sorgulamaya başlamıştım. Tam bu sırada başka bir öğreti hayatıma girdi. Bu öğreti sayesinde de anladım ki aslında ben kişinin değişimi için holistik bir bakış açısına ihtiyacı olduğu düşüncesindeyim. Yani hayatında holistik, yani bütünsel bir değişim var ise eğer, o rehber benim için kıymetli oluyor ve onu takip ediyorum. Bunu keşfettikten sonra da hayatıma giren sırasıyla tüm rehberlere tek tek bakmaya başladım. Hepsiyle alakalı gözlemler ve tespitler yaptım kendi bakış açılarımla. Çünkü en merak ettiğim şey şuydu. Herkesin hayatında çok fazla insan takip edilebilir durumdayken benim hayatımdaki bu sayı çok azdı. Sonra bilgi ortaya çıktı. Eğer kendi hayatını değiştirememişse, kendinde değişiklik yaratmamışsa, kendisi bir değişim ve dönüşüm içine girememişse ben o kişiyi takip edemiyordum. Yani bana ilham vermiyordu. Yani benim için rehberlik kavramına fit etmiyordu. Bu bir yargı değil, bu kendimle ilgili fark ettiğim yüksek bir gözlemdi.
Bu süreçten sonra tabii ki de bu öğretinin de etkisiyle beraber holistik değişimin, yani bütünsel farklılaşmanın önemini algılamaya başladım ve bu ne demek ona bakmaya başladım. Altında bir sürü şey var, kavram var. Aile kodlarınız, toplumsal etkiler, coğrafik bilgiler, hayata bakış açınız, karakteriniz, genleriniz, DNA'larınız ve daha birçoğu. Tüm bunların hepsinin bir araya gelmesiyle beraber sizsiniz. Eğer siz de bir değişiklik yapmak istiyorsanız ucu hepsine bir yerde bir şekilde dokunuyor. Rehber dediğimiz kavrama tekrar dönersek, rehber kişi kimdir? Rehber kişi birisine eğer ışık olacaksa, bir yol haritası gösterecekse mutlaka o yol haritasının içinden geçip düştüğü yerler, savrulduğu noktalar, ben bazen buna merkezinden uzaklaşmak diyorum. Tüm bunların hepsini çok cesurca, gayet özgüvenle karşı tarafla paylaşabiliyor olma yüreğine sahip olmaktan geçiyor. Neden? Çünkü hepimiz insanız ve insan denilen kavramın değişebiliyor olmasının bir zamanı, bir bedeli, bir yolculuğu var. Eğer bunu kendi içinizde görebiliyorsanız, bununla helalleşebiliyorsanız ya da yüzleşebiliyorsanız bunu paylaşabiliyor anlamına geliyor. Paylaşabiliyor olmanız da karşı tarafa hem umut veriyor kendisinin değişebileceğine dair, hem de bu örnekleri görmek kendisiyle ilgili alabileceği her türlü değişim riskinin altında inanabileceği bir kaldıraç olduğunu gözlemlemesini sağlıyor. Bu inanılmaz derecede kritik ve kilit bir şifre. Ben bu yolculukta danışanlarımla konuşurken genellikle onlarla aynı kadrajda var olan sorunlarımızın üzerinden geçerken tabii ki de kendi deneyimlerimi anlatıyorum. Bunları anlatırken de bazen gerçekten hüzünlü ve duygusal anlar yaşıyoruz. Ve oralarda çok karşılaştığım bir soru. Yani nasıl oluyor da bu kadar seni inciten ve seni hayal kırıklığına uğratan bir şeyi bir başkasına aktarabiliyorsun? Kendini kötü hissetmiyor musun? Kendimi kötü hissetmiyorum. Ben bir insanım. Hepimiz aynıyız, hepimiz insanız ve çok doğal bir yapımız var. Değişebiliyor olmak için bildiğimiz kodların dışına çıkmaya ihtiyacımız var. Bunun için de kendimize inanmaya ihtiyacımız var. Dışarıda birisinin bize yanlışsın ya da doğrusun demesi bize bir şey ifade etmemeli. Hayatımıza neyin faydası dokunduğunu biliyor olmamıza ihtiyacımız var. Tabii ki de bu kodlarla büyütülen bir toplumdan gelmiyoruz. Böyle bir öğretinin içinden de geçmiyoruz. Böyle bir ebeveyn yaklaşımlarına da sahip değiliz. Evet ama onların da böyle bir şansı olsaydı herhalde onlar da daha farklı ebeveyn olmak isterlerdi. Açıkçası ne kendime, ne ebeveynlere, ne topluma, kimseye kesilecek bir fatura olduğuna 2021 itibariyle inanmıyorum. Sadece yargısız bir şekilde hayatımı gözlemleyip ya da kişinin kendisini gözlemleyip neyin kendisine hizmet ettiğini karar verip Bunun üzerine aksiyon almak isterse eğer aksiyon alıp takip etmesinin en sağlıklı yol olduğunu düşünüyorum. Aksiyon almak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Değişmek zorunda da değilsiniz. Dönüşmek zorunda da değilsiniz. Hiçbir ilişkinizi iyileştirmek zorunda da değilsiniz. Böyle bir zorunluluğumuz yok. Sadece enerji değişiyor, bilinç yükseliyor, eğilimlerimiz farklılaşıyor. Başka bir yüzyıla başladık. Dolayısıyla ihtiyaçlarımız da değişecek ve farklılaşacak. Eğer arada oluşacak gap karşısında savunmasız kalmak istemiyorsanız, biraz hazırlıklı olmak istiyorsanız bu yolculuğa ve buralara bakma ihtiyacınız var. Rehber dediğiniz kişi de tam da bu yollardan geçmiş, buraların içini tecrübe etmiş kişi olmalı diye düşünüyorum. Rehber dediğiniz kişinin kapısını çalabiliyor olmalısınız. Her şeyi paylaşabiliyor olmalısınız. Kritik anlarda ulaşabiliyor olmalısınız. Tüm bunlara hizmet etmeyen kişinin rehberlik adı altında hizmet verdiği dünyada çok arkasında durabileceğim bir duruşum yok. Hepinize hayatlarınıza katkı sağlayacak, ışıklar aydınlatacak, yolunuzu açacak, kalbinizi genişletecek rehberleri bulmanız dileğiyle hoşça kalın demek istiyorum. Sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.